Vaktin israfı yok mudur? Vakitte de israf yok mudur? Vaktimizi sınırsızca, şuursuzca kullandığımız zaman bu vaktimizin de bir israfı yok mudur kıymetli müminler? İsraf dediğimiz zaman sadece yemeden, içmeden israf etmeyi mi anlamalıyız? Yoksa israf denince nimetlerin de israfının olduğu gibi vaktin de bir israfı vardır. Bunu da düşünmemiz gerekmez mi? Bir mümin Rabbimizin vermiş olduğu bu hayat emanetini, bu ömür sermayesini kusursuzca kullanması, vaktini boş işlerle heba etmesi, boş işlerle meşgul olması, boş işlerle tüketmesi de vaktini israf etmesidir. Kıymetli müminler, malum halimiz içerisinde bulunmuş olduğumuz toplumda gündemi meşgul eden TV programlarında kim kimi vurmuş, kim kime kaçmış, kim kimi kaçırmış, kim kimin çocuğunu almış, kim kiminle sevda çekmiş, bu gibi insanları alakadar etmeyen, bir mümini, bir Müslümanı alakadar etmeyen bir takım programlara mümin olan, iman eden, Müslüman olan, Allah'a iman ettim diyen, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e itaat ettim diyen mümin bir kardeşimiz bunlar ile vaktini geçiriyorsa, işte o vakit israftır. Rabbimiz ne buyuruyor? وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ اِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُؤَادَ اِلَى آخِرِ الْآيَةِ. Hakkında kesin bilgi sahibi olmadığınız şeylerin ardına düşmeyin. Şayet düşersek ne olur? İnne sem'a vel basara vel fuad. Şüphesiz ondan kalbiniz, gözünüz ve gönlünüz mesul olur. Bizi alakadar etmeyen, bizimle uzaktan yakından hiçbir alakası olmayan boş işlerin peşine düşmek, vaktimizi bu gibi programlarla tüketmek, hunharca katletmek, Rabbimizin vermiş olduğu ömür sermayesini böyle boş işler ile tüketmenin de hesabını vereceğini unutmayalım. Hesabını vereceğimizi unutmayalım. Rabbimiz Kerim kitabımızda buyurduğu gibi ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. O gün geldiği vakit Vermiş olduğumuz bütün nimetlerden hesaba çekileceksiniz. O bütün vermiş olduğumuz nimetlerin hesabı sorulacak. O vakti nerede harcadığınızı, vaktinizi neyle meşgul olarak geçirdiğinizi, gençliğinizi nerede geçirdiniz? Vaktinizi nerede geçirdiniz? O vermiş olduğumuz nimetleri tükettikten sonra o nimetler ile ne yaptınız? Bunların şuurunda olarak yaşamak durumundayız kıymetli müminler.